Herkese merhaba arkadaşlar, ben Thetis. Arkadaşlar bildiğiniz üzere csgo Polygon.gg artık favori sitemiz oldu resmen. Bu sitede para çekmeyi, eşya çekmeyi vesaire soran arkadaşlarımız oluyor. Şimdi hepsini anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda 11 dolara, yani 11.304 jetona bir tane eşya çektim. Evet, takas teklifimiz geldi gördüğünüz gibi. Ve ateresimiz şimdi, evet. Azışım, evet, bunların üstü, bakın bunun üstünde bir de sticker var. Soldaki pahalı diye biliyorum. Oo, bunun üstünde de stickerlar var. Güzel. Evet, 11.000 jeton arkadaşlar, bunu aldım. Discord sunucumuzda biliyorsunuz 29 dolara kadar katlamıştım aslında. Sonra bir batış oldu 9000 dolara kadar. Yani pardon, 29.000 coin ne kadar katladım. 9000 coin'e kadar düştüm. Şimdi de 20.000'e katladım ve riske atmadım. Yatırdığım parayı çektim. Geri kalanını da oynayacağım. Evet, bakalım hemen envanterimize geldi mi? Evet, 18 lira, 21 lira, 7, 61 ve 26. Kaç para yaptı? 26, 46, 47, 57, 65. Buradan da bir 7 var. 72 lira. Küsuratlarla 73-74 lira yapıyor. Evet, kabul ettik. Görüntüle diyelim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar dolandırıcı bir site falan değil yani burası. Neyse, buraya giriş yapmayacağım şimdi. Evet. 11.300 jeton bizden gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8700 jetona düştük. Bu adam attı bize. Bakalım envanterinde başka bir şey var mı? Oo, 275 tane item var ama evet, kasaları var. Mantıklı hareketler. Gamma 2 kasası ama 06. İnşallah artar. O kadar almışsın. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar CSGO Polygon'dan Withdraw tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan istediğiniz item'ı çekebiliyorsunuz diyeyim size. CSGO Polygon'da bildiğiniz üzere bug'umuz var. Hemen şu anda çıkan i butonuna tıklayarak o bug'umuzu izleyebilirsiniz. Ben o taktik sayesinde katladım. O videoda 5000 coins'im vardı sanırım yaklaşık olarak. İşte 5000'den 29.000'e katladım. Sonra 9000'e düştüm. Daha sonrasında yavaş yavaş katladım ve 20.000 yaptım. Evet, istiyorsanız şu anda da çekmişken size de birazcık göstereyim taktiğimizi. Tabii ki siz bunu onar onlara falan oynayın. Ben para fazla olduğu için paranız fazlalaştıkça yüksek girebilirsiniz yani. Bakın 40 girdim mesela. Evet, şu anda batış. Evet, batıyorduk bir anda. Siz bu kadar yüksek girmeyin. Ben şu an hani bedavaya para çıktığım için böyle yaptım. Evet, yine batış mı? Evet, batıyorduk gördüğünüz gibi. Bayağı riskli bir şey. Siz dediğim gibi buraya şimdi gireceksiniz 500 coins'le. Girdiniz ya abi 10. Tamamdır, kazandınız. Bir daha 10. Kaybettiniz. İki katı. Kazandınız. Düşürüyorsunuz. Kaybettiniz. Kaldırdınız. Bir daha. Evet, kazandınız. 10'a düşürdünüz. Kaybettiniz. Kaybettiniz. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu taktikle de bakın şimdi 10.000 yapana kadar da o taktiği yapalım.
Evet. Gördüğünüz gibi 10.000 yapana kadar da sizin taktiğinizi yapıyorum gördüğünüz gibi. Yani 500'de girmiş olsanız. Evet, şu an bu kadar mı? Evet. Bir tane daha tutturduğumuz gibi. Evet, gördüğünüz gibi 9000 yaptık arkadaşlar. Yine withdraw'dan hemen çekebilirim itemimi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim size. 11.500 coin'i geçmeniz gerekiyor. 11.500 coin şimdiye kadar oynamanız gerekiyor. Depozitsiz çekebilmeniz için. Yani depozit yapsanız bile bunu yapmanız gerekiyor 11.500 coin'i. Buradan Bet History Roulette'e geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben totalde şimdiye kadar 231.000 oynamışım. Ve bunun daha şimdilik ben bu siteden ne kadar şey çektim. Evet, Discord'u açtım yanlışlıkla. Evet, bir bu itemi çekmiştim zamanında 2 lira 14 kuruş videoda göstermek için. Bir de 5 lira 37 kuruş bu. Bu arada bu çekilişle vereceğimiz Atheris büyük ihtimalle bunu veririm. Artık 23 Mayıs'a kadar takas teklif banı var ama merak etmeyin. Bu şekilde yani arkadaşlar bu 4 itemi çektim. Bu 2 itemi çektim. Hiçbir şekilde depozit yok. Gördüğünüz gibi yani. Buradan görebilirsiniz totalde ne kadar oynadınız. Ben şu ana kadar hiç kaybetmeseydim 231.000 coin'im olacakmış. Keşke kaybetmeseydik diyorum. Bu şekilde yani arkadaşlar, ben umarım bunu bir 20.000'e kadar daha katlarım. Eğer katlayacak olursam zaten bu videoyu bayağı bir sonralardan atmayı düşünüyorum. Katlayacak olursam da hani bu videoyu atmadan önce, montajdan önce bir çekerim kaça kadar katladığımı. O zaman kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi katlamalar diliyorum. Vallahi batıyorduk ya video çıkışını yaparken. Gördüğünüz gibi. Evet, clearladık yanlışlıkla. Kaçtık? 40 mı yatırmıştık? 80 yapmıştım. Evet, geldi. Bakalım bir daha gelir. Evet. Biraz da oynadıktan sonra mantığını öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani ruleti çok seven arkadaşlarımız olabilir. Ben de çok bayılırdım. Ama bu sitenin öyle bir rulet mantığı var ki mantıksız yani, bir mantığı yok. Burada rulet falan oynamayın yani. Evet, bu ne? Bu yeni mi gelmiş? Bu yoktu. Dün yoktu yani. Sabah da yoktu. Evet, turnuvayı kazananlara şey oynayın. Oo, yeni şey geliyor o zaman. 19 Mayıs 14 Haziran. Yeni şey mi bu? Ha, csgopolygon.com. Allah Allah. Astralis'e bağış. Aa, anladım. Kimin birinci olacağına karar veriyorsunuz. FaZe 2.91 oy. Özellikle Astralis ve FaZe'e vermişler sanırım. Buraya da yapabilirsiniz yani bağışlar. Bağış değil yani. Eğer buradaki yatırdığınız takım kazanacak olursanız, mesela buraya 100 yatırdık ya, 1.41 katı. 141 alacaksınız.
Riskli iş. Burada da canlı maçlara oy verebilirsiniz. En iyisi Dice arkadaşlar. Giriyorsunuz Dice'ı, 10 yatırdınız tak, 10 yatırdınız tak, 10 yatırdınız tak, 10 yatırdınız kaybettiniz. 20 yatırdınız kazandınız tak. 20 yatırdınız kaybettiniz. 40 yatırdınız kaybettiniz. 80 yatırdınız kazandınız tak. 20 yatırdınız kaybettiniz. 40 yatırdınız kaybettiniz. 80 yatırdınız kazandınız tak. 1 80 daha tak. 1 80 daha tak. Dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi katlamalar diliyorum. Çekilişimize katılmayı mutlaka, hatta bu videodan sonra çekiliş bile bitmiş olabilir yani. Her neyse. Yeni bir çekilişimiz vardır illaki. Her hafta çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.